Kameri takvimin 7. 8. ve 9. ayları olan Recep, Şaban ve Ramazan ayları İslam alemi için pek mübarek ve mukaddes görülen bir aydır. Müslümanlar Recep ayı gelince günahlarından arınmak için bir hazırlık yaparlar. Recep ayı tövbe ayıdır. Recep ayı ibadet ayıdır. Recep ayı Peygamberimizin hadisinde de geçtiği gibi Allah'ın ayıdır. Edilen dua ve niyazların hepsi Allah'adır. Recep ayının ilk cuma gecesi mübarek cuma ile bir araya gelince Regaib kandiline meyletmiştir. Bu gecede tövbeler edilir, günahlar affolunur, Allah'ın ve meleklerinin nuru, Kur'anlar okunan, salatlar getirilen evlerimize zuhur eder. Recep ayının bir de 27. gecesi vardır ki, İslam aleminin müjdelendiği Miraç gecesidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göğe yükselerek Allah'ın huzuruna kabul edildiği gece, her Müslüman için huşu ile Allah'a yalvaracağı, Allah'tan saadetini ve selametini istemek için el açacağı bir gecedir. Peygamberimizin Allah'ın huzurundan ayrılması gibi, Recep de yavaşça ayrılır aramızdan. Onun ayrılığını fark etmeden kapıda Şaban görünür. Faydalı yol anlamına gelen, Şib kökünden türeyen Şaban'ın en önemli özelliği, kendisinde birçok iyilikler barındırmasıdır. Bu ay güzellik ayı, bu ay Hazreti Peygamber ayıdır. Böylelikle kendisine binlerce salatlar ve selamlar gönderilir ve Şaban'ın yarısı gecesi mübarek gecelerden, Ramazan'ın habercisi olan Berat'a erişilir. Bu gece Allah'ın inayetiyle borçtan, hastalıktan beraat edilir. Günahlardan arınılır ve Allah'ın rahmetine nail olunur. Faydalı yoldan ayrılmak istemeyen Müslümanlar o gece ellerini semadan indirmezler. Ve artık Şaban'ı da yolculadıktan sonra sıra bin ayların en hayırlı olanına, Ramazan'a gelmişizdir. Ramazan-ı Şerif en şerefli, en mübarek, en mukaddes aydır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban benim ayım, Recep Allah Teala'nın ayı ve Ramazan ümmetimin ayıdır şeklinde hikmetli sözleriyle aydınlattığı aydır. Bu ay ki gecelerin en feyizli olanını kendinde barındırır. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize vahyolunduğu gece, yani Kadir Gecesi vardır. Allah'ın rahmetinin bir nur gibi üzerimize yağdığı gece hakkında Allahu Teala şöyle buyurur.
Biz onu, Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh, Cebrail aleyhisselam her iş için iner dururlar. O gece esenlik, gün ağarıncaya kadar sürer. İşte üç aylar bu denli kıymetli, bu denli kutsal, bu denli faziletlidir. Ümmeti Muhammed'in en büyük sevinci bu mübarek aylara erişebilmek ve Allah'ın rahmet ve merhametine sığınabilmektir. Allah bizi her yıl üç ayları görenler ve yaşayanlardan eylesin. Amin.